ESMAÜ'L HÜSNA nedir? Araf suresinde en güzel isimler Allah'ındır. O halde ona güzel isimleriyle dua edin buyurularak ESMAÜ'L HÜSNA ile dua ve niyazda bulunulması emredilmiştir. ESMAÜ'L HÜSNA Allah'ın güzel isimleri anlamındadır ve Yüce Allah'ın bütün isimleri için kullanılan bir tabirdir. ESMAÜ'L HÜSNA Kur'an-ı Kerim'de 4 farklı ayette geçmektedir. Dolayısıyla ESMAÜ'L HÜSNA ifadesi Kur'an-ı Kerim'e ait bir tabirdir. Allah Teala isimleriyle bütün kainatı kuşattığını ve ESMAÜ'L HÜSNA ile dua etmenin kulları için bir huzura vesile olacağını bizlere bildiriyor. Dua etmek isteyen bir kişi isteklerine uygun manaya gelen Allah'ın isimleriyle dua etmelidir. Yani bela ve musibetten veya hastalıktan kurtulmak için bu durumlara uygun manadaki ilahi isimlerle dua edilmelidir. Misal, rızkın genişletilmesi için Er-Razzak, El-Kerim isimleriyle dua edilebilir. Ya da günahların bağışlanması için Er-Rahman, Er-Rahim, El-Gafur, El-Afu isimleriyle dua edilebilir. Bu mübarek isimler dua kapısının anahtarı mesabesindedir. Dua bizden, kabul etmek ise Allah Teala'dandır. Allah'ın kaç ismi var? Hazreti Peygamber bir hadisinde Yüce Allah'ın 99 ismi bulunduğunu ve bu isimleri sayan ve ezberleyen kimselerin cennete gireceğini haber vermiştir. Fakat Esma-ül Hüsna'yı saymak ya da sadece ezberlemek değil. Esma-ül Hüsna'yı ezberledikten sonra Allah Teala'nın isimlerini tek tek anlamlarıyla bilmeli ve anlamaya çalışmalıyız. Bu isimler nasıl bir Allah'a iman ediyoruz bize bunu öğretiyor. Yani biz Rabbimizi bu dünyada göremiyoruz, duyamıyoruz, dokunamıyoruz. Şunu demek istiyorum. Biz duygularımızla Allah Teala'yı keşfedemiyoruz. O zaman nasıl tanıyacağız Rabbimizi? İşte Allah Teala bizlere kendini nasıl tanıtmışsa o şekilde tanıyacağız. Onun için Allah Teala'nın isimlerini bilmek çok önemli. İnsan sevdiğini tanımak ister. Onun hakkında her şeyi nasıl ki bilmek ister, aynen öyle de. Rabbimizi tanımak, ona daha çok bağlanmak, onu daha çok sevmek ve onun istediği gibi bir kul olabilmek için çaba sarf etmemiz gerekiyor. İnsan Allah-u Teala'nın Esma-i Şerifini öğrendikçe, Allah Teala'nın vasıflarını tanıdıkça onu daha çok seviyor. Onun rızasını kazanayım istiyor. Allah Teala'nın yüce sıfatlarının hayatındaki yansımalarını gördükçe, daha fazla tefekkür ettikçe, daha fazla düşündükçe insanın kalbi bir başka oluyor. Allah Teala ile daha kuvvetli bir bağ oluşuyor ve insanı kamil olma yolunda ilerliyor. O zaman Esma-i Hüsna'yı bilmek ve hakkıyla anlamak Rabbimizi iyi tanıma hususunda en büyük nimettir diyebiliriz. Esma-i Hüsna'dan bahsedince akıllara İsmi Azam kavramı geliyor. İsmi Azam sözlükte en büyük isim anlamına gelmektedir. Terim olarak Allah Teala'nın en güzel isimleri içerisinde yer alan bazı isimleri için kullanılmıştır.
İslam alimlerinin bir kısmı Allah'ın isimlerinin tamamının fazilet ve üstünlük bakımından eşit derecede olduğunu kabul etmiş. Diğer bir kısmı ise hadisleri göz önünde bulundurarak bazı isimlerinin daha büyük ve daha faziletli olduğunu benimsemişler. Zikrin en faziletlisinin Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber olduğunu söyleyen hadisi şeriften hareketle Rabbimizin en yüce adının Allah ismi şerifi olduğunu düşünmüşler. Çünkü zikirlerde bizzat Allah ismi geçiyor. Besmele ile başladığımız Kur'an-ı Kerim'de ilk geçen isim yine Allah ismi oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Fatiha suresinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur deniyor. Kur'an-ı Kerim'in Fatiha ile başlamış olması, Besmele'nin Allah ismiyle başlamış olması alimlerimiz ve bizim için çok önemli olmuştur. Peygamber Efendimiz ismi azam ile edilen duanın mutlaka kabul edileceğini bizlere bildiriyor. Konuyla ilgili bir hadisi şerifte şöyledir. Bir adam şöyle dua etmiş. Ey Allah'ım, hamdler sanadır. Nimetleri veren sensin. Senden başka ilah yoktur. Sen semavat ve arzın celal ve ikram sahibi, yaratıcısısın. Hay ve kayyumsun. Bu isimleri şefaatçi yaparak senden istiyorum. Bu duayı işiten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordu. Bu adam neyi vesile kılarak dua etti biliyor musunuz? Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap verdiler. Resulullah şöyle devam etti. Nefsimi kudret elinde tutan zata yemin ederim ki o Allah'a ismi azamı ile dua etti. O ismi azam ki onunla dua edilirse Allah icabet eder, onunla istenirse Allah verir.